Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hüzün peygamberiydi. Yani zaman zaman öfkelenir, zaman zaman sevinir, üzülür, ağlar, mutlu olur filan ama çoğunlukla hüzünlüydü yani. Sürekli hüzün halinde olmuş olması üzerindeki misyondan kaynaklanıyor. Sorumluluk çok fazla. İnsanın sorumluluğu arttıkça eğlencesi, efendim mutluluğu ve hayat lezzeti düşer. İki büyük önemli hadise oluyor. Birisi Hazreti Hatice annemiz vefat ediyor. Çok kısa bir zaman sonra Ebu Talip de vefat ediyor. Biri sosyolojik olarak onun en önemli dayanağı, diğeri psikolojik olarak yani. Bir kere ben Hatice'nin sevgisiyle rızıklandırıldım diyor. Hatice ile rızıklandırıldım değil yani. Onun sevgisiyle rızıklandırıldım. Allah bana bu dünyada bir sürü nimet verdiyse mesela bunların en büyüğü Hatice'yi sevmemdir diyor yani. Allah onu sevmeyi bana nasip etti diyor yani. Bu muazzam bir şey ya. Muazzam bir şey yani. Onunla evliyken hiç ikinci bir evlilik yapmadı. Neler çektin ey anam. Ne çekti ne çekti. Hepsi çekti ama hepsi güzel günleri gördüler. Ama Hazreti Hatice hiçbirini görmedi. Hiç yüzü gülmedi. Bu gerçek manada bir imandır. Adanmışlıktır. Tamamıyla yüzünü cennete, ahirete dönmek demektir. Bu dünyada yaşayıp ahiretin yamaçlarında dolaşacak kadar Allah'a ve ahirete iman demektir yani. Anlamıyorum ya. Anlamıyoruz işte yani. Modern kafa anlamıyor yani. Hani algılayamazsın. Bunu bir yere koyamıyorsun. Nereye koyacaksın? Mekke fethedildiğinde ya Resulallah diyorlar, hangi evde kalmak istersin? Fethetmiş şehri, komutan yani. Çadır kurdurtturuyor ve çadırı Hazreti Hatice annemizin kabrinin karşısına. Diyorlar ki ilk gece, Mekke'yi fethettiği gece sabaha kadar kabri izledi. Yeryüzü böyle hikayeler duymadı, dinlemedi yani. Biri oturup masal anlatmaya, uydurmaya kalksa şunu başaramaz yani. Bunu anlatamaz, bunu uyduramaz yani. Biz bu hikayeleri bile hakkıyla idrak edebilmiş değiliz. Allah nasıl sevilir ondan gördük. İnsan nasıl sevilir ondan gördük. Kadın nasıl sevilir ondan gördük. Her şeyin ölçüsü.